Kanalımdan, videomdan herkese selamlar. Bugün sandviç, balon bazlamalar hazırlayalım. Puf puf kabaran yumuşacık sandviç bazlamalar. İşte o marketlerde satılan bazlamaların sapsarı rengini nasıl veriyorlar, nasıl balon gibi kabarıyor, hepsi bu videoda. Ben bu ekmekleri bol bol yapıp buzluğa atıyorum. Çocukların beslenme çantalarına koyması çok pratik oluyor. Artık marketlerden almıyorum. Her zamanki gibi en sağlıklısını evde kendimiz yapıyoruz. Videoyu izlerken beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım. Önce hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Hamurumuzu yoğurmak için 4 su bardağı normal ekmeklik unu yoğurma kabımıza alıyorum. Üzerine 2 su bardağı mısır unu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da toz şeker ekleyelim. Kuru malzemeleri önce birazcık karıştırıyorum. Unlar ve şeker, tuz birbirine karışana kadar bu şekilde birazcık karıştırıyoruz. Ortasında biraz çukurluk açıyorum ve üzerine ılık su ilave ediyorum. Suyunu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Suyun üzerine de şöyle yarım paket yaş maya veya bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Mayayı bu şekilde ezerek ekliyorum. Daha sonra hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Oldukça yumuşak, hafiften ele yapışabilen bir hamur yoğuruyoruz. Yani böyle sert olmuyor. Poğaça hamuru kıvamından birazcık daha yumuşak olabilir hamurunuz. Bakın tam da bu şekilde. Zaten içerisinde mısır unu var. Biraz yapışkanımsı özelliği olur. Çünkü mısır unu tanecikli bir yapıya sahiptir. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı dolusu zeytinyağı ekliyorum ve yağ ile beraber birazcık daha yoğuruyorum. Yağını en son aşamada ekliyorum. Hem hamur kabımızdan çok kolay ayrılır hem de hamurumuz daha güzel oluyor. Hem de bu sayede birazcık daha yoğurmuş oluyoruz. Daha özlü oluyor gerçekten. Yeteri kadar yoğurduktan sonra üzerini bu şekilde bir streç film ile kapatalım. Ilık bir ortamda 20 dakika ya da yarım saat kadar dinlendirelim. Ben 25 dakika kadar ılık bir yerde beklettim. Balkonuma koydum. Güneş alan bir yerde güzel bir şekilde mayalandı. Mayalanan hamuru tezgahıma bolca un serperek tezgahın üzerine alıyorum.
Buradaki un ölçümüz 4 su bardağı ise yarı ölçüsünde mısır unu kullanıyoruz. Tabii ki bu hamurda rengini verecek olan da mısır unudur. Mısır unu sayesinde böyle o sarımtırak rengini veriyoruz. Hem çok lezzetli oluyor hem de çok güzel kabarmasını sağlıyor. Hamurun içerisinde oluşan o hava kabarcıklarının çıkması için ve o maya kokusunun çıkması için hamurumuzu biraz toparlıyoruz. Bu işlemi yaparsanız hamur işlerinde gerçekten güzel sonuçlar alırsınız. Direkt hamurun havasını almadan beze yapmaya başlarsanız yerken o maya tadını hissedebilirsiniz. Hamurdan parçalar kopartarak mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Bütün bezelerimizi bu şekilde yapalım ve hazırlayalım. Evet, bezelerimizi bu şekilde ben hazırladım. Üzerine temiz bir örtü örterek bezelerimizi açma işlemine geçeceğim. Açarken de her zamanki gibi ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. İlk yaptığımız beze dinlendiği için hem daha güzel açılır hem de daha kolay ve daha yumuşak olur. Ya da zamanınız varsa 5-10 dakika boyunca biraz dinlendirebilirsiniz bezelerinizi. Merdane ile bu şekilde uzun olacak şekilde açıyoruz. Bakın, sadece tek taraflı yuvarlak açmıyoruz. İnce uzun olacak şekilde hamurlarımızı açıyoruz. Üzerine birazcık un serpiyorum ve açmaya devam ediyorum. Yaklaşık bir karış uzunluğunda açıyoruz. Hamurlarımızı açarken sandviç ekmeği şeklini veriyoruz. Yani ince uzun bir şekilde açıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Hepsini açıp ondan sonra pişirme işlemine geçeceğim. Sandviç bazlamalarımızı hazırlayarak pişirdikten sonra derin dondurucularınıza atabilirsiniz. Çok pratik oluyor. Gerektiğinde çıkartıp sandviç olarak veya köfte ekmekle dahi tüketilebiliyor. Çok pratik oluyor gerçekten, hem de çok çabuk çözülüyor. Açtığım hamurların üzerini bu şekilde temiz bir örtüyle örtüyorum ve yine ilk açtığım hamurdan başlayarak pişirme işlemine geçiyorum. Tavamı ocağın üzerine aldım ve tavam iyice ısındıktan sonra bazlamalarımı bu şekilde tavanın içerisine yerleştiriyorum. Altı hafif pembeleştiği zaman ters çeviriyorum. Zaten mayalı bir hamurdur. Çok güzel bir şekilde kızarıp pişecek. Diğer tarafını da kontrol edelim ve ters çevirelim. Bakın nasıl güzel pişmiş ve kızarmış.
Kabaran kısmından elimdeki spatula ile bir kenarına bastırıyorum. Diğer tarafına doğru hava ilerleyerek diğer tarafında şişmesini sağlıyor. Altında kontrollü bir şekilde pişirerek hemen pişen ekmeklerimizi bir kenara alıyorum. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Ocağın altını da son ayarda açtım arkadaşlar. Çok kısık değil ocağın altı. Hemen ikinci ekmeklerimizi de tavamızın içerisine bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın nasıl güzel kabarmaya başladı bile. Ters çeviriyorum. Bazlamalarımızın nasıl kabardığını ve şiştiğini görüyorsunuz. Nar gibi kızarmış. Çok lezzetli gerçekten. Buram buram da ekmek kokuyor evin içerisi. Çok kabardığı zaman yan taraflarında pişirmek isterseniz bu şekilde tavanın kenarlarına dayayarak pişirebilirsiniz. Zaten içerisinin sıcaklığıyla, buharıyla ekmeklerin içi çok güzel bir şekilde pişecektir. Hemen pişen ekmeklerimizi kenara alıyorum. Bütün ekmekleri bu şekilde pişiriyoruz. Bakın çok güzel bir şekilde pişti bütün ekmeklerimiz. Hemen üst üste bu şekilde koyuyoruz. Bakın hala çok sıcak. Bir tanesini keselim ve içerisine bakın isterseniz nasıl pişmiş mi? Rengini ve balon gibi arasının açıldığını görün. Bu ekmeklerin içerisine isterseniz köfte, ekmek şeklinde veya döner koyarak da tüketebilirsiniz. İşte o marketlerde satılan ekmeklerin sırrı buymuş demek ki. Rengi, kıvamı ve görüntüsü dışarıdan satın almayın. Bayat ekmekleri evde en tazesini, en güzelini kendiniz yapın. Biz de nefis ekmekler hazırladık arkadaşlar. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.